Emel Örgü YouTube kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel iki renkten oluşan harika, gösterişli, zor gibi gözüken aslında ama çok kolay. Ben örerken çok kolaylıkla ördüm. Çok güzel. İstediğiniz her örgü modelinde olabilecek bir modeli sizler için hazırladım ve anlatmaya çalışacağım. Modelim için merserize ip tercih ettim. Pembe ve krem renginde. Şişimde üç numaralı şiş kullanacağım. Modelim sekiz ve sekizin katları artı bir. Şurada da birer tane kenar ilmek olarak düşünürsek siz de uygulayacağınız modelde bu şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Modelime başlamak için ben bir sıra haroşa sırası ördüm. Daha sonra diğer pembe renkli ipime geçtim. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Şu ilk ilmeğimizi pembe ipimize geçtiğimiz için onu da pembeyle örelim. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz örgü olarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örgü olarak örelim. Sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak devam edelim. Örgümün düz yüzüne geldim. Şimdi tekrar yine bütün ilmeklerimizi bu sırada düz örgü olarak örelim baştan sona kadar. Arka yüzde de yine aynı şekilde ördüğümüz gibi bütün ilmeklerimizi ters örelim. Sonrasında modelimizi şekillendireceğiz. Örgümüzün düz yüzündeyim. dört sıra gördüğünüz gibi düz örgüm oldu. Şimdi bu modelimize başlarken bu dört sırayı ördük. İlerleyen e, sıralarda böyle bu şekilde dört sıra örmemize gerek kalmayacak. Sadece modelimizi uygulayacağız. Şimdi devam edelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen şuradaki iki tane ilmeğimi keserek modelime başladım. Daha sonra birinci arttırmamı yaptım. Şimdi burada hep sayarak yapmamız gerekiyor. Bir arttırdım. Bir tane düz örgümü ördüm. İkinci arttırmamı yaptım.
İlmeğimi ördüm. Üçüncü arttırmamı yaptım. İlmeğimi ördüm. Dördüncü arttırmamı yaptım. İlmeğimi ördüm. Beşinci ilmeğimi ördüm. Beşinci artırmamı yaptım. İlmeğimi ördüm. Altıncı artırmamı yaptım. Bakın şurada sayalım. İki tane ilmeğimizi kestik. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arttırma yapıyoruz. Şimdi ilmeklerimizi, üç tane ilmeğimizi birden kestim. Sonra yine tekrar saymaya başlıyoruz. Bir tane artırma yaptım. İkinci artırmam, üçüncü artırmam, dördüncü artırmam, beşinci artırmam ve altıncı artırmam. Şimdi burada yine üç tane ilmeğimi kesiyorum. Ortalarda hep üç tane ilmeğimizi keseceğiz. Kenarlarda da ilk başladığımızda iki kesmiştik. Şimdi sonda da yine iki tane ilmeğimizi keseceğiz. Yani şu üç büzmeyi yaptığımızda bir tane modelimiz kurulmuş oldu. Yine üç büzmemizi yaptık. İkinci modelimizi kurduk. Artırmamı yaptım. İkinci artırmam. Üçüncü artırmam. Dördüncü, beşinci ve son altıncı arttırmam. Bakın kenarda iki tane ilmeğim var. Sonda da iki tane ilmeğimi kestim. Şurada gördüğünüz gibi düz örgümü ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzüne geçelim. Örgümün arka yüzünde ilmeğimi aldım. İpimi ön tarafa atıp bütün ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Bu artırdığım ilmekleri de sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Evet, sıramızı tamamlayalım. Örgümün düz yüzüne geldim. Şimdi modelimde hep bu haraşo sırasını ördükten sonra ipimizi değişiklik yapacağız. Hemen diğer ipimize geçiş yapacağız. Şimdi krem rengi ipimi alıyorum. İlk ilmeğimi ördüm. Geçiş yaptığım için. Yine burada bakın iki tane ilmeğimi hemen kesiyorum.
Sonrasında şuradaki büzme yaptığımız yere kadar ilmeklerimizi düz öreceğiz. üç büzme yaptığımız yere kadar ilmeklerimizi düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane ilmeğimi düz ördüm. Bakın şurada büzme yaptığım yere geldim. üç tane ilmeği büzüp bir yaptığım yere geldim. Eğer e, oraya gelmediyseniz şu e, artırmalarda bir yanlışınız vardır. Mutlaka dikkat edelim. Hep bu büzme yaptığımız yerde yine üç tane ilmeğimizi keseceğiz. İlmeklerimizi çoğaltmıştık. Şimdi bu ilmeklerimizi azaltmaya başladık. Yine kesme yaptıktan sonra dokuz tane ilmeğimi düz örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane ilmeğimi düz ördüm. Bakın yine o büzme yaptığım yere geldim. Şimdi üç tane ilmeğimi hemen kesiyorum. Bir yaptım. Yine ilmeklerimi sayarak gidiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane ilmeğimi ördüm. Şu sondaki iki ilmeğimi de kesip kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Modelimiz aslında zor gibi gözüküyor fakat modelimizi kurduktan sonra o kadar kolay ilerliyor ki siz de göreceksiniz ve çok gösterişli, çok güzel bir model. Ben çok beğeniyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi şu şekilde ters örgü olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, modelimize tekrar devam ediyoruz. Şimdi bu sırada da eksiltmelerimizi yapacağız. Eski ilmek sayımıza tekrar döneceğiz. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şuradaki hemen iki tane kesme işlemimi yapıyorum.
Sonrasında az önce dokuz tane düz örmüştük. Şimdi yedi tane öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düz ilmek ördüğümde yine şu büzme yaptığım yere gelmem gerekiyor. Bakın şuradaki kesme işlemi yaptığım ilmeklerime geldim yine. Şu üç tane ilmeğimi tekrardan kestim. Bir yaptım. Bu şekilde tamamladım. Yine yedi tane ilmeğimizi sayıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeğim. Bakın yine üç tane büzmemizi yapalım. Yine yedi tane ilmeğimizi örelim. yedi tane ilmeğimi ördüm. Sondaki iki ilmeğimi de kesiyorum. Evet, kenar patımı ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi yine ters örgü olarak örelim, tamamlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelim şekillenmeye başladı. Şimdi tekrar en başa döneceğiz. Şuradaki, hani demiştim ya size şu dört sırayı artık örmeyeceğiz diye. Hemen ne yapacağız? Şuradaki iki kesmemizi yapacağız. E, tek tek arttırma yapmıştık. O işlemi uygulayacağız. Tekrar başa döndük şimdi. Hemen ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şu iki tane ilmeğimi kestim. Sonrasında yine sayma işlemimiz başlıyor. Bir tane arttırdım. İki arttırdım. Üç arttırdım. Dört, beş ve altıncıyı arttırdım. Şimdi tekrar üç ilmeğimizi kesiyoruz. Bir yaptık. Hemen artırma yaptık. Bir arttırma, iki arttırma, üç, dört, beş ve yine altıncı arttırmam. Büzme yerime geldim. Hemen üç tane ilmeğimi kesiyorum. Bir yaptım. Artırma yaptım. iki, üç, dört, beş ve son arttırma ve buradaki iki ilmeğimi de kesip sıramı tamamladım.
Sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünde yine şu haraşo sıramızı yapacağız. Bir tane haraşo sıramız var. O haraşo sırasından sonra da ne yapıyorduk? Tekrar ip değişikliği yapıyoruz. Şimdi şu haraşo sıramızı yapalım. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi, arttırdığımız ilmekler de dahil, hepsini düz örgü örüp haraşo sıramızı yapıyoruz. İlmeklerimizi baştan sona kadar düz örgü örüp tamamlayalım. Tekrar haraşo sırasına geldik. Evet, haraşo sırasında ne yapıyorduk? Hemen ip değişikliği yapıp şuradaki çoğalttığımız ilmekleri azaltmaya başlıyoruz. Bu sıraları da beraber yapalım. Hemen pembe ipimize geçiş yapalım. Şurada hiç değişmeyen iki tane ilmeğimizi keselim, bir yapalım. İki tane ilmeğimi kestim, bir yaptım. Sonrasında toplamda dokuz tane ilmeğimizi düz örmüştük ilk başta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane ilmeğimi düz ördüm. Şurada bakın büzme yaptığımız yere gelmemiz lazım. Evet, üç tane ilmeğimizi alıp hemen eksiltmeye başlıyoruz. Bir tane ilmeğimiz oldu. Tekrar dokuz tane ilmeğimizi sayıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine üç tane ilmeğime geldim. üç tane ilmeğimi de büzdüm. Şuradaki dokuz tane ilmeğimi de örüyorum. dokuz tane ilmeğimi düz ördüm. iki tane ilmeğimi kesiyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünde yine her zaman yaptığım gibi ters örgü olarak devam edeceğim. Sadece şu haraşo sırasında düz örüyoruz örgümüzün arka yüzünde. Şimdi örgümüzün arka yüzünü ters örgü olarak örelim. Örgümün düz yüzüne geldim. Gördüğünüz gibi modelimiz şekillendi. Şimdi şuradaki son eksiltmeyi de beraber yapalım. Yine iki tane ilmeğimizi kesiyoruz.
İlk başta dokuz tane ilmekle başlamıştık. Şimdi bu sırada yedi tane ilmek örüp üç tane büzme yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine büzme yaptım. Yerdeyim. üç tane ilmeğimi hemen kesiyorum. yedi tane ilmeğimizi örelim. üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen yine büzmemizden sonra ilmeklerimizi düz örmeye devam ediyoruz. yedi tane ilmeğimizi, en sonda da iki tane ilmeğimizi kestik. Kenar ilmeğimi de ördüm ve artık eski ilmek sayıma gelmiş oldum. Şimdi örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Modelim de artık anlaşılmış oldu. Bu şekilde tekrar size göstereceğim. Evet, modelimizi bu şekilde tamamladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel, gösterişli bir model. Her tür örgü modelleri için kullanabilirsiniz. Mesela bebek yeleklerinin robasının altına bu model çok yakışır. Hırkalarda çok yakışır. Yetişkin örgülerde de kullanabilirsiniz. Şimdi e, örgümüzün bu sırasında ne yapacağız? Şuradaki aynı arttırmaları yapacağız. Zaten hani e, kaç defa gösterdim, anlaşılmayan bir yer kalmadı diye düşünüyorum. Modelimi sizler için büyük parçada göstermek istedim. Ördüm. Modelim bu şekilde. Arkasında göstereyim. Arkasında da herhangi bir karışıklık yok. Çok düzgün bir şekilde ördük. Ben bu modeli çok severek, beğenerek ördüm. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin.